Hürmet sana ey şan dolu sancağım, baştan başa arza hakim ol şahım. Baştan başa arza hakim ol şahım.
Adam 2002'de kazandı. 2007'de kazandı. Adam 2009'da yeniden kazandı. Adam 2011 seçimlerini de kazandı. Adam 2014'ü de kazandı. Adam 2015'te iki seçim kazandı. Adam 2018'de Muharrem İnce tarafından ilk kez sallandı.
Değerli basın mensupları, bugün mazbatamızı alıp görevimize başlayacağız. Ankara halkı bir 5 yıllığına bizi görevlendirmiştir. İnşallah buna layık olmaya çalışacağız.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Doların yükselişi durmuyor. Dolar Türk lirası kuru 7.30'a kadar yükselerek rekor.
İşte dolar yeni bir rekor kırdı.
Ve dolarda tarihi rekor, günlerdir ateşi yükselen dolar bu sabah 7.24'ü aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü.
Bunu yapacağız. Dostlarımızla beraber iktidar olacağız. Herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz.
Ve Muharrem İnce beklenen açıklamayı sonunda yaptı. CHP ile yollarını ayırdı. Yeni kuracağı parti içinde iddialı konuştu.
6 partinin lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun davetiyle akşam yemeğinde bir araya geliyor.
Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Temel Karamollaoğlu, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Gültekin Uysal olacak yuvarlak masada.
Enflasyon son 26 ayın zirvesini gördü.
Gülsüm, gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Haftalardır bir gündemi var Türkiye'nin. Sedat Peker'in bir takım iddiaları var. İddiaların hedefinde Süleyman Soylu var.
Sen adam değilsin. Bu yüzden bakan da değilsin.
Rusya Ukrayna'ya harekat başlattı. Ard arda Kiev'den patlama sesleri geldi.
Ülkemizi 13 milyon sığınmacı ve kaçak adeta işgal etmiş durumda. Zafer Partisi olarak bir seneden beri bu konuyu ana gündemimiz yaptık. Çünkü Türkiye bu sorunu çözemeden diğer hiçbir sorununu çözemez diye.
Merkez Bankası'nda gece saatlerinde görev değişimi yaşandı. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alınarak yerine Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu atandı.
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Aylardır yanıt bekleyen o soru için karar zamanı artık.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davada karar açıklandı.
Milletimizin teveccühünü almış Ekrem İmamoğlu. İstanbul'un en yüksek oyla seçilmiş bir belediye başkanı Ekrem İmamoğlu. Bana öyle geliyor ki bu omuzlar her yükü taşır.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş altılı masaya, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı adaylığına göz kırptı.
2023'te milletimizden kendi adımıza son defa istediğimiz destekten alacağımız güçle Türkiye yüzyılının inşasını başlatıp bu kutlu bayrağı gençlerimize teslim edeceğiz.
Millet İttifakı'nın ortak politikalar mutabakat metni tamam. 6 lider bugün tam anlamıyla gövde gösterisi yaptı. Tam 2300 vaat içeren metin kamuoyuna tanıtıldı.
Altılı Masa'dan kazanacak Cumhurbaşkanını çıkarın. Başbakanımız sizsiniz. Biz halk olarak, Cumhurbaşkanı olarak Mansur Bey'i istiyoruz.
Buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na açık bir çağrı yapmak istiyorum. Gücün yetiyorsa, yüreğin varsa, kendi özgür iradenle hareket edebiliyorsan seçimlerde çık karşımıza.
Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal geliyorum.
Bu düzeni değiştireceğiz. Bu iktidar mutlaka gitmeli. Ama bu muhalefet de gitmeli.
Ortak aday, tek aday, kazanacak aday. Kapsayıcı olacak, kutuplaştırmayacak, devlet deneyimi, tecrübesi olacak, çılgın olmayacak.
Saat 4:17. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7,7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
Türkiye'yi sarsan 7.7 ve 7.6'lık felaketler dünyada da geniş yankı buldu. Türkiye uluslararası yardım talebini içeren 4. seviye deprem alarmı verdi.
Her yer yıkılmış. Asker yok, polis yok, çorba yok, battaniye yok, devlet yok, hiçbir şey yok.
Söylenecek çok şey var ama onların tamamını kimse merak etmesin. Yeri zamanı geldiğinde tamamını konuşacağız.
İşte çıkmış bir tanesi Kızılay nerede diyor. Ve ahlaksız, ve namussuz, ve adi.
Kızılay'ın Haluk Levent'in başkanı olduğu Ahbap Derneği'ne çadır sattığı ortaya çıktı.
Şahap Kavcıoğlu da.
Sesiniz geliyor, buyurun.
Şahap Kavcıoğlu, buyurun.
Şahap Kavcıoğlu.
Merkez Bankası Başkanımız, buyurun.
Evet.
Sizi gerçekten kutluyorum. Niye? Çünkü Türkiye'de deprem gerçeğini herkes unutmuşken sürekli olarak depremin Türkiye'nin en önemli sorunu olduğunu vurguladınız.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda kesin bir karar verilemedi diyebiliriz an itibarıyla.
Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesine itiraz eden Meral Akşener altılı masadan kalktı.
Ez cümle ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
CHP'li iki belediye başkanına İmamoğlu'yla Yavaş'a adaylık çağrısı yaptı.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş toplantının yapıldığı binaya giriş yaptılar.
Şu an itibariyle Genel Başkanımız birazdan Saadet Partisi'nde gerçekleşecek Millet İttifakı toplantısına katılma kararı almışlardır.
Evladım Ekrem İmamoğlu. En zor zamanlarda birbirimizden güç aldığımız dostum Mansur Yavaş.
Birleşe birleşe kazanacağız. Aday ben değilim, aday hepimiz.
14 Mayıs'ta bunlara öyle çakalım ki.
Muharrem İnce oy birliğiyle partisinin Cumhurbaşkanı adayı seçildi.
Olmuyorsa seçime 2 gün kala gereğini yaparız.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu adaylığından dolayı kutlamak istiyorum. Aday çıkarma politikamızı bir kez daha değerlendireceğimizi.
Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Doktor Sinan Oğan'ı takdim ediyorum.
AK Parti ilk olarak Yeniden Refah Partisi ile bir araya geldi. Yeniden Refah Partisi'nin kararı beklenirken Hüda Par'dan seçimlerde Erdoğan'ı destekleyeceğiz açıklaması geldi. Anavatan ve DSP'de Cumhur İttifakı'na katılmak için teklif bekliyor.
Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri.